Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli fizik öğretmeni Belgin Saylam. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan fizik sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2018 temel yeterlilik testindeki fizik sorularını çözeceğiz. Soru 1. Bilimsel bilgiye ulaşmak için deney, gözlem, akıl yürütme eylemlerinden hangileri kullanılabilir? Bilimsel bilgiye ulaşmak için deney ve gözlemden faydalanırız. Deneyler ve gözlemlerden elde ettiğimiz verileri de akıl yürüterek bilimsel bilgiye ulaşabiliriz. Bu durumda bilimsel bilgiye ulaşmak için deney, gözlem ve akıl yürütme eylemlerini kullanabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Soru 2. Bir hareketlinin zamana göre aldığı yol aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu hareketlinin sürat zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Verilen tabloyu incelediğimizde t eşittir 0 anında cisim 0 konumunda, yani başlangıç konumunda bulunuyor. 1 saniye sonra hareketli 5 metre yol alarak 5 metre çizgisine ulaşıyor. Daha sonra her bir saniyede 5 metre yol almaya devam ediyor. Şu şekilde devam ediyor. Hareketli 4 saniye sonunda 20. metreye ulaşıyor. Bizden sürat zaman grafiği istenmiş. Sürat ifadesini, sürat kavramını hatırlayalım. Sürat alınan yolun geçen zamanı olan oranıydı. 4 saniye sonundaki durumu inceleyecek olursak alınan yol bu durumda 20 metreyken geçen zaman 4 saniye, oranladığımızda 5 metre bölü saniye olarak sürati bulabiliriz. Dikkat edilirse hareketli eşit zaman aralıklarında eşit miktarlarda yol alıyor. Böyle bir hareketli sabit sürate sahip olmalıdır. Bu durumda sorumuzun doğru seçeneği C seçeneği olmalıdır. Soru 3. Ahsen tamamen su dolu bir taşırma kabına suda çözünmeyen K ve L cisimlerini ayrı ayrı yavaşça bıraktığında her ikisinin eşit hacimde su taşırdığını gözlemliyor. Ahsen'in bu gözlemine göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur?
Tamamen su dolu bir taşırma kabına suda çözünmeyen K ve L cisimlerini ayrı ayrı bırakalım. Şu şekilde öncelikle şurası su olsun. K cismini suya bıraktığımızda bir miktar su taşsın. Taşan suyun hacmi V kadar olsun. Aynı şekilde kaba bu sefer de L cismini bıraktığımızda yine taşma seviyesini çizelim. L cismini bıraktığımızda yine taşan suyun hacmi V kadar olsun. Taşan suyun kütlesi de yine her iki durum için de aynı olmalıdır. Çünkü taşan sıvı su, kütleyi bulmak istersek M eşittir D çarpı V matematiksel bağıntısına göre her iki durumda da kullanılan sıvı su olduğu için D çarpı V ifadeleri her iki kapta da taşan su için aynı olmalıdır. Aynı zamanda taşan suyun ağırlığı da yine her iki durum için G kadar olmalıdır. Arşimet prensibine göre kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının ağırlığına eşittir. Her iki kapta da G ağırlığında sıvı yer değiştirdiğine göre birinci öncülde K ve L cisimlerine suyun uyguladığı kaldırma kuvvetleri bu durumda eşit olmalıdır. Birinci ifade bu durumda doğrudur. İkinci ifadeye baktığımızda K ve L cisimlerinin hacimleri eşittir. Üçüncüde de K ve L cisimlerinin öz kütleleri eşittir ifadesi var. Cisimleri suya ayrı ayrı bıraktığımızda cisimlerin su içindeki konumları hakkında net bir yorum yapamayız. Cisimler su içerisinde yüzebilir, askıda kalabilir ya da batabilir. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü öncüllerde belirtilen yargılar için kesinlik ifadesini kullanamayız. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü yargı kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı bu durumda A seçeneği olarak bulunur. Soru 4. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü Akdeniz sahilinde deniz kenarında oynamakta olan bir çocuk denizden bir kova su alıyor. Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyu ve kovadaki su ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şöyle bir modelleme yapabiliriz. Deniz ve şöyle bir iskele çizelim. Burası deniz olsun. İskele üzerinde de bir kova su alalım.
Ve inceleyelim. Birinci ifadede bir kova su alındığı anda kovadaki suyun öz ısısı denizdeki suyun öz ısısına eşittir ifadesinde. Öz ısıyı hatırlayalım. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 Celsius derece değiştirmek için alınması ya da verilmesi gereken ısı miktarına öz ısı diyorduk. Öz ısıyı küçük c harfiyle gösteriyorduk ve maddeler için ayırt edici bir özellikti. Madde miktarına bağlı değildi. Dolayısıyla denizdeki suyla kovadaki su aynı madde olduğu için her ikisinin de öz ısısı birbirine eşit olmalıdır. Birinci ifade doğrudur. İkinciye baktığımızda kovadaki suyun ısı sığası denizdeki suyun ısı sığasına eşittir ifadesi var. Isı sığasını büyük C harfiyle gösteriyorduk ve kütle ile öz ısının çarpımına eşitti. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özellikti ve biraz önceki birinci öncülde her iki madde için deniz suyu ve kovadaki su için bunların eşit olduğunu söylemiştik. Ancak ısı sığasında kütle kavramı var. Denizdeki su kovadaki suya göre çok çok daha fazla olduğu için denizdeki suyun ısı sığası kovadaki suyun ısı sığasından büyük olmalıdır. Oysa ki bu öncülde, bu ifadede eşitlik var. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Üçüncüde de kısa bir süre sonra kovadaki suyun sıcaklığı deniz suyunun sıcaklığına göre daha fazla artacaktır ifadesi var. Bir maddenin sıcaklığındaki değişim ısı miktarına, maddenin kütlesine ve maddenin öz ısısına bağlıdır. Bunu matematiksel olarak şu şekilde de ifade edebiliriz. Kovadaki suyun ısı sığası küçüktü. M çarpı C ifadesi küçüktü. Dolayısıyla ortamdan alınan ısı hem deniz suyu hem de kovadaki su için aynı olacağından ısı sığası küçük olan delta T yani sıcaklık değişimi bakımından daha fazla bir değere sahip olur. Bu durumda üçüncü ifade de doğru olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı bu durumda D yani 1 ve 3 olarak bulunur. Soru 5. Elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen K, L ve M iletken küreleri ayrı ayrı birbirlerine yaklaştırılıyor. Küreler arası elektriksel etkileşmelerden dolayı K küresinin L küresini ittiği, L küresinin ise M küresini çektiği gözleniyor. Buna göre kürelerin yüklerinin cinsleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir?
Önce soruda verilen bilgiyi görelim. Burada K küresi L küresini itiyor. L küresi ise M küresini çekiyor. Şu şekilde gösterebiliriz. K küresi, L küresi. K küresi L küresini itiyorsa bunlar aynı cins yüke sahip olmalıdırlar. Çünkü aynı cins yüke sahip olan küreler birbirlerini iterler. Şimdi L ile M'ye bakalım. L küresi ise M küresini çekiyor. L ve M. Zıt cins yüke sahip olan küreler ise birbirlerine çekme kuvveti uygularlar. Bunu da şu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi K ve L için yükleri düşünelim. Yük K için eksi de olabilir, yani negatif yüklü de olabilir. K pozitif yüklü de olabilir. Öncelikle pozitif yüklü olduğunu düşünürsek K eğer artı yüklüyse, pozitif yüklüyse L küresi de pozitif yüklü olmalıdır. L pozitifse M bu durumda negatif yüklü olmalıdır. Şu şekilde bir tablo yapalım. K artı L artı M eksi yüklü olabilir. Eğer K'nin yükünü başlangıçta negatif kabul etseydik bu durumda da K negatif, L negatif, M pozitif yüklü olacaktı. Şimdi seçenekleri inceleyelim. Buna uygun olan seçenek D seçeneğinde K negatif, L negatif, M pozitif olan seçeneğimiz olmalıdır. Soru 6. Aydınlanma ile ilgili kavramlardan ışık şiddetinin birimi kandela, ışık akısının birimi lümen ve aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Buna göre 1. Kaynağın ışık şiddeti, 2. Toplam ışık akısı, 3. Aydınlanma şiddeti değişkenlerinden hangilerinin büyüklüğü ışık kaynağına olan uzaklığa bağlı olarak değişir? Işık şiddeti, ışık kaynağından birim zamanda belli bir doğrultuda yaydığı ışık yoğunluğudur. Kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla uzaklıkla ilgili değildir. Işık akısı ise kaynaktan birim zamanda yayılan toplam ışık enerjisi miktarıdır. Yine uzaklığa bağlı değildir. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Üçüncüde ise aydınlanma şiddeti birim yüzeye düşen ışık akısıdır. Işık şiddeti I olan bir kaynağın, şöyle yazalım, ışık şiddeti I olan bir kaynağın R yarıçaplı küre yüzeyinde her bir noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddetinin değerini biz E eşittir I bölü R kare matematiksel ifadesiyle buluruz. Burada dikkat ederseniz aydınlanma şiddetiyle uzaklık ters orantılıdır. Yani aydınlanma şiddeti uzaklıkla değişir. Kaynağın yüzeye uzak ya da yakın olması aydınlanma şiddetini değiştirir. Bu durumda cevabımız yalnız 3'ün olduğu B seçeneği olmalıdır. Soru 7. Işık ışınının K ortamından L ve M ortamlarına geçişi şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir. Buna göre I ışık ışını L ortamından M ortamına geçerken 1, 2, 3, 4 şekillerindeki yollardan hangilerini izleyebilir? Şimdi şekil 1'e baktığımız zaman ışık K ortamından L ortamına geçerken normale yaklaşmış. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışınları normale yaklaşarak kırılırdı. Bu durumda K az yoğun olan bir ortam, L ise çok yoğun olan bir ortamı temsil eder. Burada L'nin kırılma indisinin K'nin kırılma indisinden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. İkincide burada da K ortamından M ortamına geçen ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılmış. Dolayısıyla birincisi çok yoğun ortam, ikincisi az yoğun ortamdır M ortamı. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılırlardı. Burada da indisleri yazacak olursak K'nin kırılma indisi M'nin kırılma indisinden daha büyüktür. Şimdi K, L, M indislerini kıyaslayacak olursak bu durumda en büyük kırılma indisi L'nin, en küçük kırılma indisi de M'nin olacaktır. K de arada bir değerde olmalıdır. Şimdi verilen yolları inceleyelim. Birinci de L ortamından M ortamına gönderilen ışın normale yaklaşarak kırılmış. Oysa ki L ortamı burada çok yoğun ortam, M ise az yoğun ortam olmalıdır. Ancak burada normale yaklaştığı için burada yanlış bir yol gösterilmiş. Dolayısıyla birinci yol doğru değil. Işık ışınları aynı açıyla yine aynı alfa açıları kullanılarak çok yoğun ortamlardan az yoğun ortamlara gönderilmiş. Çünkü L yine çok yoğun ortam, M az yoğun ortamı gösteriyor. Burada çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılabilir, sınır açısıyla yoluna devam edebilir ya da tam yansıma yapabilir. Bu durumda 2, 3 ve 4 ile gösterilen yollar ışık ışınının kullanabileceği yollardır. Bu durumda cevabımız 2, 3 ve 4'ün olduğu E seçeneği olmalıdır. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.